Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, salgın kredisini alamayan vatandaşlarımız için çıkar yolu, yani bu işin içinden nasıl çıkacaklar? Desteğe ihtiyacı olan, asgari ücretle çalışan değerli kardeşlerimize yardımcı olmak için buradayız. Salgın kredisini alamayanlar için ve yeni başvuru için müjde başlıklı haberimize hoş geldiniz. Değerli izleyenler, evet yayınıma hoş geldiniz. Salgın kredisi alamayanlar, yani ya değerlendirmede olanlar ya da ret olan vatandaşlarımız için, emeklisi, dört D'lisi, kim olursa olsun E Y T'lisi, hepiniz hoş geldiniz. Biliyoruz zor bir dönem, birçok kişi kredi değerlendirmede diyor, birçok kişi ret oldu diyor. Tabii ki her kafadan bir ses çıkıyor ama ortada bir doğru var. Yani ortada bir gerçeklik var. Bunu tabii ki haykırmak durumundayız değerli izleyenler. Salgın kredisinde evet dört B hakkında bir gelişme var mı? Tabii ki dört D hakkında gelişme var. Çalışma tam gaz ama tüm bir gizlilikle yürütülüyor. Ama bir müjdem var, belediyelerdeki durum açığa çıkaracak. Yani belediyelerinki Haziran'da. Değerli izleyenler, lütfen yayınıma kitlenin. Salgın kredisi alamayanlar için yeni başvuru müjdesi başlıklı haberime hoş geldiniz. Bu haberimde sizlere yeni bir başvuru hakkını tabii ki değineceğim. Yeni bir şans var. Bu şansı değerlendirecekler mi değerli arkadaşlar? Salgın kredisi alamayanlar için yeni başvuru hakkını irdeleyeceğiz. Tabii ki sorularınız da olursa bunları da yanıtlayacağız. Yeni bir başvuru hakkınız var değerli arkadaşlar. Şöyle, kredisi ret olanlar mesela. Bunlar tabii ki daha direkt bu konuya ilgilenecekler. Ben onlara B D D K yolunu tarif etmiştim. Bankalar Birliği'ne yazabilirsiniz ve oradan salgından etkilenim düzeyinizi ve krediye ulaşamamanıza tekrar değerlendirmesini isteyebilirsiniz demiştim. Birçok kişinin de aldığını duyuyoruz böyle. Birçok kişi de başaramamış ama artı kazanımlarımız var. Bir durum daha var. Ziraat Katılım Bankası'nın şu anda başvuru için, evet değerli izleyenler, buton açtığı haberini aldık. Ziraat Katılım Bankası bu yolla başvuru yapamayan arkadaşlarımıza destek amaçlı olacak. Abi dört D'ler başvuru en fazla, evet, dört D'lere en fazla beş lira, memurlara on bin çıkıyor. Evet. Ramazan Bey de bu konuda sağ olsun. Siz de başvurdunuz mu Ramazan Bey? Ee, ne kadar aldınız başvurduysanız?
Çünkü çok başvuran var, ret alanlar var. Onlara çıkar yolu. Yani bu ret alanlarda en azından katılım bankasına salgın durumlarını söyleyerek, etkilenim düzeylerini söyleyerek bu konudaki gelirden faydalanabilirler. Salgın kredisini alamayanlar için birincisi B D D K formülü, ikinci aşamada nedir? E, katılım bankasıdır. Evet, e, evet bana beş bin çıktı demiş Ramazan Bey. İyi ihtiyaçlarınızı giderirsiniz Ramazan Bey. En azından dört değerliydiniz değil mi? Diğer arkadaşlarımın hepsine beş bin çıktı diyor. dört değerlilere. Anladım. Aleykümselam. Orhan Bey bir ay oldu emekliyim alamadım. Şöyle başvurdunuz ve bir aydır çıkmadı öyle mi? Bir aydır çıkmadı. Yanımdaki memura on bin çıktı diyor. Anladım. Ee, bir kez daha söylüyorum. Yani demek ki burada bir statü belirlemişler. Memuru on bin, dört D'liye emekli ama eme-, evet dört D'li değerli kardeşimiz, evet Ramazan Bey. Ee, bu konuda on bin başvurdunuz, beş bin verdi. Birçok arkadaşımız da öyle. dört alayım alamadım diyor. Hangi kurumda çalışıyorsunuz? Geçici işçi miydiniz Orhan Bey? elli beş on elli beş on kanuna göre mi çalışıyorsunuz? Bir ay oldu hala sonuç yok. Onu da açıklayacağım Aynur Hanım. Sonuç gelmedi diyor Orhan Bey. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, bir kez daha söylüyorum. Sonuçların gelmemesi artık bu hafta içerisinde sonuçlar açıklamaya başlıyor. Size son dakika haberi. Değerlendirmede olanların, bekleyenler için bu durum artık son buluyor. Yani bu pazartesiden cumaya kadar bu bekleyenlerin, değerlendirmede olanların sonuçları açıklanıyor. Yaptığımız görüşmelerde edindiğimiz bilgiler bu. Yoğunluktan ve sistemin kilitlenmesinden olduğunu söylendi. yirmi yedi gündür Recep Bey beklediniz, bir Nisan'dan beri beklediniz ama nedeni şu: bir dönüşümlü çalışan bir bankacılık sistemi vardı. İkincisi de sisteme çok yoğun ve aynı haneden üç dört başvuru olunca bir milyonluk başvuru üç milyon sayısına ulaştı ve bu da sistemi kilitlemişti. Ama değerlendirme sonuçları ve aynı anda üç bankaya başvuranların da sonuçları pazartesiden itibaren hızla gelmeye başlayacak. Bunu size müjdeleyeyim değerli arkadaşlar. Çünkü sizin kredilerinizi değerlendiren yetkililer şu anda geceli gündüzlü çalışıyorlar dönüşümlü olarak. Sokağa çıkma yasağı da olsa büyük şehirlerde onlar için izin var. İzin kağıdı almışlar ve iş yerlerinde sizin kredilerinizi sonuçlandırmak için çalışıyorlar. Hocam bana da beş bin T L çıktı. Telefondan başvuru bir türlü olmuyor. Başka türlü nasıl başvurabiliriz? beş bin T L çıktıysa ikinciye daha kullandırmazlar Cafer Bey bunu. Abi, evet değerli izleyenler, bir Nisan'dan doğru bekleyen diyen arkadaşımıza cevap verdim. Sonuç gelmedi diyenlere de söylüyorum. Şöyle otuz günü geçti. Başvurunuz düştü diyelim. Hemen Katılım Bankası'na başvuruyorsunuz. Ziraat Katılım Bankası ve Vakıfbank Katılım. Bakın diğer bankalarla karıştırmayın. Normal Ziraat Bankası veya normal isimdeki Vakıfbank değil. Bu daha e, farklı. E, Ziraat Katılım ve Vakıfbank Katılım Bankaları.
Evet, Cuma günü Halk Bankası'nın kapısını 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 yaptık. Memura sordum. Herkes alacak dedi. Evet, görüyorsunuz, yani bu kriteri söylüyorsunuz. Bunu demiştim. Ba- Bankalar Birliği'nden bana gelen yazıda değerli arkadaşlarım, Bankalar Birliği'nden gelen yazıda ben bu konuda sizler için yazı yazmıştım. dört D'li işçilerimiz için, emeklilerimiz için, dar gelirli vatandaşlarımız için. Bunlar için e, yazı yazmıştım. Yazıma iki gün sonra dönüş olduğunda Bankalar Birliği şunu dedi. Kredi Kayıt Bürosu'nda değerlendirmeleri ödeme trafiğine bakmayın. Kişinin ekonomik trafiğine bakmayın. Salgın kredisi, kriterine bakın denmişti. Yani burada bir salgın kriterine bakılacak. Orhan Bey, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank hepsi başvurdum. İşte Orhan Bey başvurduysan değerlendirmededir kesin. Çünkü sistem kilitlendi. Ee, Deniz e, Hocam iyi akşamlar. Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl inşallah inşallah on iki ay. Çünkü hastanelerde çalışan Milli Eğitim geçici işçilerimiz var. Birçok işçimiz var. Yani onların hakları ödenmez. Bu, bu sene inşallah bu salgın riskine karşı sizi maaşsız bırakmayacaklar. Orhan Bey sonuç gelmedi diyor, haklı. E, Merve Hanım üç Nisan'da başvuru yaptım. Hala değerlendirmede diyor. Anlamadım. Katılım bankalarına da başvuru yaptım. Ayrıca yeni düzenleme yapılmış ve herkese vermeyecekler. İcra borcu olanlar alamayacak. Sosyal yardım alan da alamayacakmış. Yeni düzenlemeler tabii ki söyleniyor ama şu anda başvurusu daha yeniden olanlar ve yeni başvuru yapanlara da bu konuda bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. P T T banka değil mi? Ondan maaş alanlara neden vermiyorlar? Bu bir anlayış, bu bir kararlaştırma meselesi. Yani burada bankaların hangilerinin olacağına tabii ki yöneticiler karar veriyor. P T T daha çok bu işin dağıtımına odaklı, muhtemelen o durumdandır. İki ay işsiz inşallah kalmayız. Kalmayacaksınız Sayın Deniz. Çabalıyorum ve sizle ilgili de yayınlarıma iştirak ediyor birçok arkadaşınız. Bütün arkadaşlara da iştirak etmesini söyleyin. Yarın Milli Eğitim geçici işçileri için yayın yapacağım. Bilginiz olsun. dört D'li işçilere, evet, dört D'li işçilere otuz Haziran'da toplu sözleşme ne olacak? Vallahi heyecanlıyız. üç ay öteleme diyorlar ama biz bu konunun bu kadar büyütülmemesini ve salgının artık Türkiye'de kırılma yaşadığını ve T İ S'i etkilememesini belediyeler için bekliyoruz. Bakalım ne olacak? Geçici işçilerden haber var mı Recep Bey? Elimiz kulağımız orada. Arıyoruz, soruyoruz. Ama salgında kimsenin Milli Eğitim işçilerini kapının önüne ücretsiz bırakacağına ihtimal vermiyoruz. Bir evden üç kişi alan da gördüm diyor. Valla ben görmedim ama gerçekten şaşkınım. Çünkü bana verilen bilgiler bir haneden üç kişi faydalanmayacak yönünde. Evet Aynur Hanım, inşallah bekliyorum. Beğeni tuşuna basıyorsunuz. Haydi arkadaşlar, beğeni tuşuna basıyoruz. Bakın o kadar çene patlatıyoruz. Burada yanınızdayız, karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün tam bir ay oldu, haber yok demiş. Ee, Güneş Bey Katılım Bankası olacak. Normal Ziraat Bankası. Şöyle, e, Güneş Bey'i anlamadım. Kim Güneş Bey?
Benim adım Güneş değil. Evet arkadaşlar, e, şunu söylemek istiyorum. Katılım Bankası e, ayrı, Ziraat Bankası normal ayrı. Yani bu konuda e, bir kez daha şunu söylemek istiyorum. Katılımdan diğerleri ayrı. İcrası olanlara niye vermiyor? Asıl onlara ihtiyacı var. Bakın, açık icrası olanı aldı. Birçok böyle sorun olan müşteri aldı. Bunu da söylemek istiyorum. Bunu da iletelim. Yani bu konuda icrası olanlara veriliyor arkadaşlar. Salgın kriterinde B D D K'nın kararı bu. Salgın kriterini dikkate alın. Ekonomik kriterleri dikkate şimdilik bu kredide almayın dedi B D D K tavsiye kararında. Ayın on ikide başvurdum. Hele bekliyorum Ziraat'ten. Hanefi Bey, işte inşallah güzel haberler alacaksınız, tamam mı? Bu konuda hiç merak etmeyin. Ben bu böyle olacağına inanıyorum. İnşallah güzel haberler de alacağız. Ee, ve olumlu haberleri alınca da tabii ki hepiniz için, benim için, hepiniz için güzel bir haber olmuş olacak. Değerli arkadaşlar, kısa olacak biraz yayınım. Biliyorsunuz Ramazan'dayız. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. İnşallah işleriniz daha iyi gitsin. Buradan öngörüyoruz, yardımcı oluyoruz ve olmaya da devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık içinde kalın. Her şey gönlünüzün istediği gibi olsun. Her şey sağlık, bereket ve esenlik içinde olsun sizler için. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.